Arkadaşlar bakın. Hani bazı videolarda izliyoruz ya, aynaları yan yana getir. Git aynayı yan yana getir bakayım. Aynayı. Ya ben bu aynayı yan yana getirirsem, bu araba büyük bir araba. Ben bunu kırar kırmaz vururum aracı. Bak direkt vururum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Açayım kapıyı. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ne yapmam lazım o zaman? Geri geleceğim. Geri geleceğim. Nereyi baz alacağım o zaman ben? Bu arabanın, evet, arka bitimini baz alacağım. Ezgi kafanı çek. Bak şu. Arka bitimi baz aldım. Gördün mü? Benim aracımın arkası bu arabanın arkasını çıktı. Önemli olan bu. Tır da olsa, kamyon da olsa, taksi de olsa, hatchback, sedan hiç fark etmiyor arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle aynaları yan yana getirme gibi bir durum söz konusu olamaz. Olabilmesi bile mümkün değildir. Evet, kıralım tam sağa şimdi. Tam sağa kırdım. Direksiyon tam sağa bakıyor. Şimdi freni bırak. Buradan takip et. Senden istediğim kaldırıma yakınlığını güzel ayarlaman. Gel buraya. Gel gel. Önce içine bir girelim aracımızın. Arkası bir girsin, girsin, girsin. Sanki arka kapının, yani arka arabanın bitimi biraz daha gel. Kaldırıma çıktı gibi oluyor. Ben de 45 derecelik bir açıdayım. Yani açıya bak şimdi. Önden baktığın zaman açını anlayabiliyor musun? Bak önüne. Bu. Hadi bakalım bir deneyelim. Topla tam sola şimdi. Önce tam sol. Kır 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 sonuna kadar. Tamamdır. Freni bırakıyorum ve yavaşça geliyorum. Gel bakalım oturacak mı? Önü vurmam imkansız. Gelmeye devam et. Sal freni. Sal freni gel. Gel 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 gel. İşte budur. Bak önü vurdun mu? Hayır. Gel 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 gel. Ve stop. Bitti. Lastikleri düzelt. Bir yarım, bir tüm, bir tur. Bitti. Fazla çevirdin aşkım.
Şu an.
Şu an düz değil lastiğin. Heh, şimdi düz. Tamam. Bir tam tur, bir de yarımı var. Yarımı zaten önce alıyorsun. Tüm turu da alınca olayın bitiyor. Bitti. Öne ya da geriye gitme gerek var mı? Yok. Arkadaki araçla mesafemiz nasıl? Süper. Bir duba koymuşlardı. Orada da bir sıkıntı yok. Rahatız değil mi? Şimdi çıkabiliriz. Kır tam sola. Tam sol. Evet. Şimdi neyi aldık? Day driver. Tam sola kırdım, sinyali verdim. Önce gidiyorum. Aynamı arabanın farından kurtarıyorum. Yani o 45 derecelik açıya neredeyse geri geliyorum. Ve direksiyonu önce düzeltiyorum. Önce direksiyonu düzeltiyorum. Bir yarım, bir tüm, bir tur. Bir yarım turda bana borç ver. Tamam, bekle. Şimdi dışarıya bir daha bak. Şimdi çıkacaksın işte. Lastikleri düzeltmeden ne yapmıyormuşuz? Bir yarım turda hocaya borç vermeden çıkış gerçekleştirmiyormuşuz. Evet, bitti. Hadi bakalım.